Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Dünden bugüne dilerim iyisinizdir. Türkiye'miz biliyorsunuz cayır cayır yanıyor. İşte bütün dünya bizi kıskandığı için öyle oluyor değil mi arkadaşlar? Şimdi efendim beş Ağustos iki bin yirmi bir Perşembe günü, dilerim gününüz güzel, güzel geçiyordur. Nereye doğru gidiyoruz arkadaşlar? İnanın Köln Almanya şehrinde konuştuğum, görüştüğüm Alman olsun, İngiliz olsun, Türk olsun, inanın ciğerleri parçalanıyor bizim için. Dua ediyorlar. Ama dua yetmiyor. Dikkat gerekiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bu bir facia ve facia uzun zamandan beri geliyorum, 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 geliyorum diye gazel bile söylüyordu ve nitekim geldi. Şimdi daha önce yaşanmış bir facia üzerine bildiğiniz benim e, e, kitabımdan yazmış olduğum Soma, Soma faciasını, evet bu kitabıma yer verdim o zamanlar. Onu müsaadenizle okumak istiyorum. Yani bugünkünden farkı yok. Evet. Artı, artı tabii ki bildiğiniz gibi doğamız harap oldu, yandı, kül oldu. Ve söylentiler var. Bu termik santralına inşallah yakına gelmez de en azından böyle daha büyük bir faciadan kurtulmuş oluruz. Böylece atlatmış olalım. Ne yapalım? Ama doğa, doğa intikamını alır. Doğaya iyi davranmak lazım, dürüst davranmak lazım. O bizim anamız. Bir İndiyana atasözü vardır. Toprak dünya anadır, ana öldürülmez. Ne güzel bir söz değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi e, Soma'ya özgü bir şiirimi kitabımdan sizlere okuyacağım. Yani o günlerde de büyük bir acı yaşamıştık. Hem ne kadar insan hayatından olmuştu değil mi arkadaşlar? Yardımlar yapıldı mı bilmiyorum. Yapıldı mı arkadaşlar? Hı?
Evet. Çok direndik Soma. Çok direndik, biz kaçtık. Köşeye sıkıştırıldık. Aile dedik, rızk dedik. Koşarak indik kuyuya. Hey Allah'tan korkmazlar. Mesire değil burası, Soma, Soma. Sorumsuzlardan telef olduk. Biz o derin kuyuda, insanlık öldü, harp oldu, darp oldu Adem soyunda. Kına yakın, biz öldük, sirk değil burası, Soma, Soma. Unutmayın ki biz ölsek de dolaşıyoruz aranızda. Ailelerimiz, çocuklarımız düğüm kaldı kursağımızda. Fani idik, davamız baki, Tanrı katında biz müşteki. Sizi şikayet edeceğiz. Allah size bildiğini yapacak. Kurban oldum Allah. Benim dualarımın en büyüğü inanır mısın nedir söyleyeyim size. Kurban oldum Allah'ım derim. Yani dualarımı hep böyle, namazlarımı böyle e, kelimelerle bitiririm. Allah herkesin niyetine göre versin derim. İyiliğin de kötülüğünün de. Boş kalmaz. Öğrenmek lazım. Evet arkadaşlarım. Sevgi ve selamlarımı göndereyim size Köln'den. Sağlıcakla kalın. Dua edelim. Kurban oldum Allah. Şu yanan ateşi bir an önce söndürülmesine yardım et.